Yüzü şu an biraz patladı. Sadece onunla dört K çek. Ay güzel dediğime bakmayın zaten.
Selamun aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Xiaomi Redmi Note dokuz Pro bu ya da bu. Acaba hangisi Note dokuz Pro? Hangisi Note dokuz S? Note dokuz S'in daha önceden zaten kanalımızda videosu vardı. Yani hem inceleme videosu hem de birçok teste tabi tutmuştuk. Şimdi Note dokuz Pro'yu o kadar çok sordunuz ki Note dokuz Pro'yu da alıp testlerde incelemek istedik. Peki Note dokuz Pro ve Note dokuz S, hani bakın şu an ben ayırt edemiyorum. Hangisi Note dokuz Pro'ydu, hangisi Note dokuz S'ti şu an hatırlamıyorum. Şimdi ben bunu nasıl anlayabilirim? Mesela kendi kendime soruyorum. İki telefonun da açıp kameralarına bakıyorum. Hangisi altmış dört megapiksel, hangisi kırk sekiz megapiksel? Onu oradan yakalıyorum. Mesela şu an altmış dört megapiksel bu, kırk sekiz megapiksel olan bu. Yani Note dokuz Pro bu, Note dokuz S bu. Gerçekten en büyük farkı bu telefonların. Başka da büyük bir farkı yok. Büyük bir farkı yok derken kimisine göre büyük olabilir. Bana göre tabii, ben kendime göre konuşuyorum. Büyük bir farkı yok. Çünkü Note dokuz Pro'da Note dokuz S'e göre ekstra olarak N F C özelliği mevcut. Hani geçen gün bir dostumuzla konuştum. Telefon aldığım bir dostumuzla konuştum. Mesela onun için N F C olmazsa olmazlardan biriydi. O yüzden N F C kimileri için çok büyük bir özellik olmuş oluyor. Ben kendi adıma söyledim, çok büyük bir özellik değil diye. Evet, Note dokuz Pro'da N F C özelliği var Note dokuz S'e göre. Bir de Note dokuz Pro'da ekstra kutusundan, e, hızlı bir adaptör çıkıyor. Aynen Mi Note on Lite'da olan bir adaptör, otuz wattlık bir adaptör çıkıyor. Böylelikle, e, Note dokuz S'e göre çok hızlı bir şekilde, e, pil dolmuş oluyor. En büyük artısı da bu. Kutusundan zaten Note dokuz Pro'nun kutusundan adaptör, U S B kablomuz, Type-C kablomuz ve şöyle şeffaf bir kılıfımız çıktı. Ben bunu yurt dışı bir cihaz olarak aldım. Şöyle bir kutuyla geldi bana. Bu kutu, e, fason bir kutu, orijinal bir kutu değil. Telefon bile içine zor sığıyor, <laughs> öyle bir kutu. Ama, e, çok uygun bir fiyata geldiği için Note dokuz Pro'yu bu şekilde almış oldum. Peki, bütün özellikleri aynı. Aslında Note dokuz S'in videosunu izlerseniz Note dokuz Pro'nun da özelliklerini izlemiş olacaksınız. Arada çok büyük fark yok. Sadece ben bunu bir video ile, kısa bir video ile anlatmak istedim. Çünkü o kadar çok soru geliyordu ki Note dokuz S mi alayım, Note dokuz Pro mu alayım? Pardon, Note dokuz Pro mu alayım, Mi Note on Lite mi alayım şeklinde. Halbuki ben o zamanlar şey söylüyordum. Neden Note dokuz Pro'ya yöneliyorsunuz? Gidin Note dokuz S alın. Hani Note dokuz S zaten olayı bitirecektir. Boşu boşuna, e, arada dört yüz beş yüz lira fark verip Note dokuz Pro almayın.
Fakat şöyle bir durum oluştu geçen haftalarda. Bunu e, yorumlara yazan bir dostumuz söylemişti. Abi aradaki fiyat farkı hani yüz elli iki yüz lira. Note dokuz Pro mu alayım, Note dokuz S mi alayım? yüz elli iki yüz lira olamaz demiştim. Fakat gerçekten olduğunu gördüm. Çünkü o arada Note dokuz Pro'nun fiyatları düşmüş. O durumda zaten hiç düşünmeye gerek yok. Tabii ki Note dokuz Pro alınması gerekiyor. Çünkü hem altmış dört megapiksel kamera avantajı oluyor, hem N F C avantajı oluyor, hem de adaptör avantajı oluyor. yüz elli iki yüz T L gibi bir fiyata bu farkları vermeye değerdi. O yüzden e, Note dokuz Pro alınması gerekiyordu. Fakat şimdiki e, fiyat farkları nedir arada bilmiyorum. Fakat aradaki fiyat farkı gene dört yüz beş yüzlere çıkmışlarsa, yani beş yüzden daha da yukarı çıkmış ise e, bence Note dokuz S alınmalı gene. Gene gidip Note dokuz Pro alınmamalı. Yani aradaki fiyat farkı iki yüz T L ve altına düşer ise Note dokuz Pro alın. E, ama aradaki fiyat farkı beş yüz T L olursa, dört yüz T L olursa bence şartları çok da zorlayıp Note dokuz Pro almaya gerek yok diye düşünüyorum. Ama mesela o geçen gün bahsettiğimiz arkadaşımızda olduğu gibi N F C olmazsa olmaz ise zaten Note dokuz S'i bir kenara atmanız gerekiyor. Note dokuz Pro almanız gerekiyor. Bu isteklere bağlı bir durum. Çünkü pilleri, işlemcileri, RAM'leri, hafızaları, her şeyleri aynı görüyorsunuz. Kasa bile aynı yani. Hiçbir fark yok. Ee, ne, peki özellikleri neydi bunun? Note dokuz serisinin özelliği. Ee, kasasal olarak bahsedeyim hemen hızlı bir şekilde. Plastik bir kasaya sahip, ön arka Gorilla beş ile korunmuş vaziyette. I P S ekran, altı nokta altmış yedi inçlik Full H D Plus I P S bir ekrana sahip bu cihazlar. İşlemciler Snapdragon yedi yüz yirmi G. RAM tarafına baktığımız zaman Note dokuz S'te dört ve altı gigabaytlık RAM var. Note dokuz Pro'da ise altı ve altı gigabaytlık RAM var. E, hafıza tarafına bakıldığı zaman altmış dört gigabayt ve yüz yirmi sekiz gigabayt e, Note dokuz S'te. Note dokuz Pro'da da altmış dört ve yüz yirmi sekiz gigabayt. Sadece RAM tarafında Note dokuz S'te bir dört gigabaytlık bir olay var. Yani altmış dört gigabayt hafızalı alırsınız, bir dört gigabayt da RAM'li almak zorunda kalıyorsunuz. Orada da aslında biraz Note dokuz Pro'nun farkı oluyor. Ben yüz yirmi sekiz gigabayt hafızalı bir model için konuştum bunu. Note dokuz S mi Note dokuz Pro mu alınması gerekir şeklinde. Yani en büyük özellikleri bunlardı. Ee, yani ortak özellikleri bunlardı diyelim. Ve e, telefonumuzun e, diğer cihazlarla yarışabilecek en önemli özellikleri bunlardı. Diğer cihazlardan kastım zaten Mi Note on Lite. Kanalda Note dokuz S'in birçok videosu olduğu için Note dokuz Pro'nun da birçok videosu gelmeyecek. Çünkü Note dokuz S'teki özellikler ve e, bu özelliklere göre neler verebiliyor Note dokuz S videolarında belli. Note dokuz Pro'da aynı şeyleri verecek. Sadece Adaptörü sayesinde Note dokuz S'e göre daha hızlı bir şarj süresi olacak bir e, pilimiz olacak. Yaklaşık bir saat gibi bir sürede sıfırdan yüze kadar bu adaptör sayesinde pilimiz dolacaktır. Sadece öyle bir ekstra avantajı olacak o testlere göre. Yoksa benchmark testleri, pil testleri, işte P U B G'deki kalitesi, hepsi her şey aynı olacaktır. Bir fark olmayacak. Dolayısıyla Note dokuz S videolarını izlediğiniz zaman otomatik olarak Note dokuz Pro'yu da izlemiş oluyorsunuz. Evet. Böyle bir içerik hazırlamak istedik. Ee, bunu artık yaza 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 yorulduk. En azından bir video ile bunu anlatalım dedik. Durum buydu. Umarım yardımcı bir içerik olmuştur diyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.
Sadece onunla dört K çekim. Yani güzel dediğime bakmayın zaten.
Evet.